Şimdi gerçekten de hoş konuşmalar, keyifle dinledim her iki konuşmacıyı da. Gerçek şu ki bana göre burada iki nefesten bahsedildi. Birisi fiziksel olan, biz buna Türkçe'de soluma diyoruz, soluk alma diyoruz. Ama eskiden kullanılan terimiyle nefes, orijinde yine konuşmacılarımızın sözünü etmiş olduğu içe çekme, yani yüce enerjinin, yüce aklın maddeye girişi olarak ifade edilmiş, tanımlanmış. Ve bu maddeye girdiği zaman da bu nefes, nefs olmuş. Şimdi bütün hikaye bu nefsi nefis haline getirebilmek. Nefis olabilmek. Güzel huylu, güzel ifadeli, güzel, güzel olabilmek. Bunun için de kendimizi yeni çağın ruhuna, yeni çağın nefesine, yeni çağın soluğuna uydurmamız gerekiyor. Onu birlikte oluşturmamız gerekiyor. Biz neden bu dönemde geldik? Bunu oluşturmaya geldik. Bunu yapmaya geldik. Bununla hemhal olmaya geldik. Bunu anlatmaya geldik. Bunu hatırlatmaya geldik. Kimse kimseye bir şey öğretmiyor. Sadece birbirimize hatırlatıyoruz. Burada da hatırlatıyoruz. Bizde olanı, bizimle birlikte geleni, bizim kayıt aldıklarımızı o kütüphanemizden çıkarıp içimizdekine sorup ne için geldim ben diye. Bunu artık küçük çocuk bile soruyor. Çünkü bilgisayarları bile bakın yapıldığı zaman bilgisayar bile programlarını tarıyor açılmadan önce içindeki bütün programları önce bir kendini hatırlamaya çalışıyor. Ben neyim? Niye yapmıyor? Ondan sonra ben hazırım diye geliyor bilgisayar. Bütün ikonlarını çıkarıyor önünüze. Ne yapayım şimdi ben diye soruyor. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Biz de o içimizdeki nefesle gelip o nefesi açıp nefis bir şekilde kime nasıl hizmet edebileceğimizi düşünmeye, sorgulamaya başlıyoruz. Bütün çırpınmamız, koşturmamız, konuşmamız, itişmemiz, kakışmamız, kızmamız, öfkelenmemiz, nefret ediyor görünmemiz, zannetmemiz, zannediyoruz, nefret ettiğimizi zannediyoruz veya sevdiğimizi zannediyoruz. Hepsi bir, orada hepsi bir. Dolayısıyla da Bir Japon hikayesi anlatacağım sizlere. Japonya'da bir çocuk çok karate öğrenmek istiyormuş. 12-13 yaşlarında bir çocuk. Fakat ailesi karşı bu spora. Katiyen izin vermiyorlar. Çocuk ısrar ediyor, izin vermiyorlar derken çocuk bir kaza geçiriyor ve sol kolunu kaybediyor. Ondan sonra büyük bir yese kapılıyor çocuk. Ve ailesi diyor ki ne yapalım? Bunu hayata bağlayabilmek için bari karate dersi aldıralım. Hani o kadar reddetmiştik. Yapsın bari, ondan oyalansın. Bir hoca tutuyorlar. Hoca çocuğa çeşitli derslerden sonra bir hareket öğretiyor. O kadar geliştiriyor ki çocuk o hareketi sonunda hocasını yeniyor minderde. Diyor ki tamam oldun artık, sen yarışmalara katılacaksın diyor. Aman etme hocam, tek kolluyum. Olmaz diyor, seni yarışmalara sokacağım. Gençler arası yarışmalara, her girdiği yarışmayı kazanıyor çocuk. Bu ne iş? Devam. Diyor ki seni dünya şampiyonasına sokacağım. Etme hocam diyor, yani bir kolum var, ben mahvederler beni. Sen diyor bildiğini yap, benim sana gösterdiğimi yap, onun dışındakine karışma. Hakikaten çocuk dünya şampiyonu oluyor. Ve hocasının önüne geliyor. Diyor ki hocam ne iş? Yani benim bir tek sağ kolum var. Ve ben bu bir tek sağ kolumla bütün hepsini devirdim. Siz dahil. Nasıl oldu bu iş? Diyor ki senin yaptığın hareket karatenin en zor hareketidir. Ve bu hareketi önlemenin tek bir davranışı vardır. Rakibin sol kolunu tutmak. Çocuğun sol kolu yok. Görüyor musunuz?
Çok olmuş.
Çocuğun sol kolu yok. Hiçbir rakip savunamıyor kendini.
Tabii.
Bütün burada anlatılmak istenen hikaye uyum sağlayabilmek, var olduğun şekli kabullenebilmek ve o kabul üzerinden kendi içindeki o bilgiyi, kendi içindeki o nefesi nefis hale sokabilmek. Bunun içinde elbette ki akla ihtiyaç var. Sevgi, sevgi içinde aklı da barındırdığı zaman sevgidir. Akılsız bir sevgiyi görüyoruz. Bütün aileyi vuruyor, ondan sonra kendini vuruyor. Şimdi yeni moda çıktı. Şimdi yeni moda çıktı. <coughs> Dolayısıyla Nasrettin Hoca bir gün pazarda dolaşıyormuş. Bir de ne görmüş? Birisi horoz satıyor. Kaça bu demiş? 50 akçe demişler. Ana, 50 akçe. Biraz devam etmiş. Orada birisi papağan satıyor. Ne kadar bu demiş? 100 akçe.
Birisi horoz satıyor 50 akçe, birisi şey satıyor, küçücük bir kuş satıyor. Oradaki tavuk işteyse yumurtluyor. Bu taraftaki küçücük bir kuş 100 akçe. Gidiyor eve, kümese dalıyor. Bir tane irice hindiyi yakaladığı gibi koltuğunun altına koyuyor, pazara gidiyor. Başlıyor. Hindi 200 akçe, hindi 200 akçe demeye. Şimdi tabii orada muhabirler dolaşıyorlar yine. <laughs> Hocam diyorlar, ne yapıyorsun? Oradaki 50 akçe, buradaki 100 akçe. Seninki niye 200 akçe? Bir hindi 200 akçe eder mi? Eder diyor. Bak diyor, onlar bana satıyorlar. Ama diyor birisi yumurtluyor diyor. Öbürü konuşuyor diyor. Nasrettin Hoca diyor ki benim hindi de düşünüyor. <laughs> Demek ki <laughs> Mısır'da ibis kuşu çok ünlü bir kuştur. Bilgeliğin sembolüdür. Tot, bilgelik tanrısı. Tot'un da simgesidir ibis kuşu. Su kuşudur o. Nehirdedir. Tek ayak üstünde durur. Bir ayağını da böyle içine koyup ve devamlı düşünen bir kuştur. <laughs> Onun için ona ibis bilge kuşu denmiş. Ama arada bir çığlık atarmış. İşte ona Kur'an'da da geçer. O çığlığı attığınızda da o dirilişin çığlığıdır. O nefesin, nefse, nefsin nefis haline dönüp de idrakin açıldığı noktadır. O yeni dirilişin sembolüdür. Kur'an'da o çığlıktan bahseder. Sevgili dostumuz kalkandan bahsetti. Artemis, Grek mitoslarında kılıç kalkanlıdır. Artemis Diana diye de geçer. Sembolik olarak zekanın sembolüdür. Yaratıcı zekanın sembolüdür. Kalkan göğüstür, nefestir ama kılıç da dildir. Dolayısıyla aklın göğüsten, nefisten çıkarak dille kendini kelam etmesi, ifade etmesi tarzında kendini simgeleyen, çok simgesel, çok Güzel anlatımlardır. Ben mitolojiye bayılıyorum çünkü birçok şeyi kirlenmeden, sonra beşer onu almış, hikayelere çevirmiş, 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 çevirmiş. Söz gelimi Zeus, aklı simgeler. Ama Zeus'a baktığın zaman koynuna girmedik yaratık kalmamıştır Zeus'un. Beşer baktığı zaman ya ne varlık ne adam yani ne yaratık, aa, bu yani bu kalmadı, ne, uçan kaçan <laughs> sürünen. Çünkü sembol olarak anlattığı aklın girmediği yer yoktur. Söylediği o. Bütün varlıklar akıl taşırlar. Ama her varlık nispi olarak o aklı taşır. Nispet olarak taşır. Yoksa tekamül denilen, olgunlaşma denilen evrimleşmeyle biz karıştırıyoruz olgunlaşmayı. Tekamül aslında evrimleşme değildir. Kemale erme, olgunlaşma halidir. Evrim ise işte o Homo sapiens'ten itibaren bir şekle şemaile gelip yürüyüp gidiş halidir. Onlar dahi kelimeler karıştırıldığı zaman çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Efendim bu girizgahtı. <laughs> Esas konuşmam şimdi başlıyor. <laughs> Şimdi eski başkanımız Semra Ferah'ı da sevgiyle anacağım burada. Hemen hemen tam 10 yıl önce yaptığımız bir güzel seminer çalışmasından size pasajlar getirdim. Hem müzikli, hem slide gösterili, hem şiirli, hem de sözel bir konuşmaydı. Slaytlar ve düz konuşma bana aitti. Şiirler ve müzik de ona aitti. Böyle bir kombine çalışmamız olmuştu. 17 Mayıs'ta yapmışız 2003'te. Kendisini sevgiyle anıyorum ve onunla birlikte hem onun hem de benim konuşmalarımı artık onun da benim de diye söylemiyorum. Ortak ama göreceksiniz ki tek bir konuşma halinde ikimiz de şiirle ve sözel olarak aynı şeyleri söylemişiz. Kelam, akış aynı. Çünkü merkez aynı, kaynak aynıysa söylenenler, kelimeler farklı olabilir, cümlenin dizilimi farklı olabilir, ritim farklı olabilir, anlam aynıdır. Hı? Şöyle başlamışız. Vivaldi'nin mevsimleri dolaşıyor düşlerimde. Kırlangıçların rüzgar önünde sürüklenişleri, dallarda şakıyan adını bile bilmediğim kuşlar. Ne bu konçerto o kuşları görebilmiş düşlerinde, ne de o kuşların bu konçertodan haberleri var.
Farklı dünyaların, evrenlerin, düzenlerin farklı ama canlı, görkemli gövdeleri, iç içe yaşayan ama birbirinden habersiz, birlikte yaşamlarını sürdüren döngüler. Hiçlikler, birbirlerine göre hiç olanlar. Değil mi? Kuşların konçertodan hiç haberleri yok. Konçerto bir müzik hareketi, bir müzik uyumu, armonisi. Onun da kuşlardan haberi yok. Her taraf birbirine hiç ama birbirlerine anlatıyorlar. Fikirleri, filizlerin adım adım büyüyüşleri, yaprakların, çiçeklerin açılımındaki görkem, güneşin bahar bahçesindeki gezisi ve güzelim serin, hafif çisentili akşam yağmurları. Ve bahar şiiri. Tomur tomur açtı baharlar, kimi de açmaya hazır yumulu, gövdeden yürüyecek can sular, dallar ılık, uykulu. Ne farkı var ağaçtan bedenin, bir tatlı kımıltıda hücrelerin, can suyun ığıl ığıl damarlarda, sevgiler uyanıyor yüreğinde fazla. Yeniden can bulmadır bahar, bedenin dinçleşir, ruhun coşar. Her yıl gelen diriliştir bahar. İster ateş yak üzerinden atla, ister yumurta boya, ota sakla. İster panın müziğiyle kendinden geç, raks et, oyna. Gelmiş geçmiş adetlerle kutla. Yeter ki bu dirilişe seyirci kalma. Her tomurcuk bir tohumdan yaşam hakkı vardır ondan. Bu bir bayramdır, unutma insanlığa Tanrı'dan. Merhaba ey bulutlar, merhaba ey kuşlar. Çayırları gördünüz mü yeşil yeşil, katır tırnaklarında sarı, gelinciklerde kızıl ve gonvillerde eflatun. Onlar da gelip geçici ey kuşlar, bulutlar. Tıpkı bu diyardan gelip geçenler gibi. Binlerce, milyonlarca varlığın ayak izleri, kanat sesleri, soluğu, gülüşü, hıçkırığı, boşlukta kayıp giden, havada iz bırakan gövdeleri, bu otlarda, bu dikenlerde, bu begonvillerde dirilen, yeniden yeniden hayat bulan bedenleri. Gerçekten gelip geçiyor muyuz a dostlar? Yoksa döne döne bir rint gibi sema kalkıp toprak bedenlerimizi atıyor, yeniden yeniden kisveler mi seçiyoruz ruhlarımıza? Yeniden yeniden biz, biz mi oluyoruz gün gün, ay ay, yıl yıl?
Ve yeniden doğmak şiiri. Her an yeniden doğmak ne güzel. Ne güzel özgür akıl, saf gönül olmak. Bin bir neyden tat alıp bir kaseden içmek. Bir aşk için yaşayıp onu sonsuz sunmak ne güzel. Bir billur top gibi beden içinde dönmek, o ışıktan nasiplenip her an yeniden doğmak ve bilmek sonsuzluğunu ve sevmek her şeyi, ama her şeyi Tanrım ne güzel. Bir zamanlar kimleri alkışladık bu tiyatronun basamaklarında. Kimler de o sahnelerde gözlerimizi, kulaklarımızı, kalplerimizi doyuran? Kimleri bekledik kıyılarda, yorgun akşamlarda meraklı gözlerle? Kimleri uğurladık sabahları kuşluk vakti rastgelelerle? Hangi seferlere çıktık, hangi avlara? Hangi fırtınayla boğuştuk, hangi sevgiliye kavuştuk? Hangi ganimetleri getirdik zinet diye? Hangi esirleri getirdik köle diye? Hangi ilah heykele diz kırdık? Hangi kiliseye mum adadık? Hangi camide secdeye vardık? Hangi kayayı mezar seçtik cansız gövdelerimize son durak olsun diye? Bizdik kale taşlarına taş taşıyanlar. Bizdik harcı karanlar, duvar örenler. Bizdik nöbet bekleyenler. Bizdik askerlere yemek götürenler. Bizdik yalçın kayalara bayrak dikenler. Bizdik korsan olup gemi zapt edenler. Bizdik toprak diye can verenler. Yenenler de bizdik canlar, yenilenler de bizdik. Bizdik şölen verenler, gerdeğe girenler. Şarap testisinde zevke erenler. Bizdik zaferlere alkış tutanlar. Bizdik ordulara çiçek atanlar. Bizdik kümbetlerde çamaşır yıkayanlar. Bizdik ekin ekenler, hasat biçenler. Olta ağ atanlar, balık tutanlar. Kuranlar da bizdik erenler bu yöreleri, yıkanlar da bizdik. Ve bizdik şiiri. Asla demir atmadık yaşamın limanlarına. Sonsuz bir heyecanla vurduk benliğimizin çılgın dalgalarına. Özgürlüğün rüzgarı bizdik. Estik coşkuyla, biz sınırsız, biz bedensiz iç içe geçmişiz. O özgür gemide bizdik, dilimizde aynı şarkı, gönlümüzde aynı sevgi, düşüncede birdik, o sonsuz okyanusta da.
Ve bir tohum. Bir tohum bin yaşam verir. Toprağa düşer, yenilenir gelir. Her yaşam bir deneydir. İnsanoğlu akıllanır gelir. Gölgelere uzanıp hayal kurmak değil, sana düşen tozlu yollar aşmaktır. Seni sevene buyur demek değil, hiç bilmediğine el vermektir. Kapanıp kalma çemberinde. Kimi zaman gözyaşı dök, kimi zaman kükre, sars. Ama hep düşün insanoğlu, sevgiyle kucakla incineni, sevgiyle bağrına bas. Ve bir olmak şiiri. Varmak, bilmek olmaktır bu. Hem varsın hem de yoksun. Bir bedende bir ışık iken bin bedende bin ışık olursun. Bu ne aşktır, bu ne ışık, bu ne burada ne orada. Hem burada hem orada. Ol dendiğinde hem varlıkta hem de yoklukta olursun. Aşk seni bilmeden bu dünyadan gitmemeli. Bu beden, bu akıl, bu gönül seni bilmeli. Dünyanın hızı da neymiş? Güneşin çevresini bir dakikada dönmeli. Onunla kuytulara değil, alemlere girmeli. Ve bir bahçe şiiri. Her seher vakti bir gül açar, bir bülbül ötermiş ya. Nice güller açtı bu bahçede, nice bülbüller öttü, doyamadım. Çekişirken insanlar cennet pazarlığında, biz asude diyarlarda gezindik. Kah bir dostun gözündeki yaşlarda, kah kahkahasında gizlendik. Mümkün mü bu meltemli iklimde fırtınalar? Tatlı değil, güler yüzle sözleştik. Gül ile büsbütün birliğin, gül ile bülbülün birliğinde aktı zamanlar. Biz her anı seher vakti gibi her vakti sevgiyle geçirdik. Ara verilir bazen dost meclislerine. Gönüllere dolan dertlenip toplansın diye. Bir nefes gibi geçti kıştan yaza zaman, döndü devran oldu dostlarla akan.
Ta ki bir gün bir sızı gibi başlayacak özlem, susamış dudakların pınar arayışlarında. Yepyeni coşkularla açılacak yeni dönem, nice bilinmedik sevgi ve dostluklarla. Var mısınız can dostlar? Ne Allah'a ısmarladık diyelim, ne elveda diyelim ki biz ezelden beri var idik, ebedi bir merhaba. Çok güzel. Teşekkür ederim.